OTW paketimi en sona saklarım. Ne var? Oha! Ki altın. Nadir oyuncu Jumbo. Vay vay vay. Ne diyorsun ya? Şu 75 artıdan başlayalım. PlayStation 5 Proud. Fabianski. Altın paketlerini gönderelim. Vormer. Gerçi gölge nadir şey olarak mı geçiyor acaba? Nadir kimya stili olarak mı geçiyor? Evet. Bu iki paket zaten bombastik. Ne açalım? İki oyunculu paket. Yolladım. Bu kim lan? Beker 95 hız mı? Aynen, bu dandikler atmasın ki diğerleri atsın değil mi? Marek Hamšík geliyor. Hamšík hala Trabzon'da mı lan? Gitmedi mi bu adam? İki nadir altın oyuncu yapıştır. Bundan sonrası bombastik paketler. Kesin bir şey açacağız ya oradan. Werner. Oynar mı? Kimin yerine oynar? Jota'nın yerine oynar gibi lan. Ne dediniz o işe? Ne kadarmış bakayım Werner. Evet, geldik zurnanın zart dediği yere. Nadir oyuncu paketinden başlayalım. Jumbo'ya geçeriz, oradan da OTW'ye. Yapıştırdım. Haydi be. Haydi be. Haydi lan, ışıklar yandı. Kim bu? Tabi efendim. Tadic. Bakıyorum bakıyorum. Wan-Bissaka gelmiş. Eh işte dediğimizden. Hadi Jumbo Nadir, haydi. Haydi Jumbo Nadir. Veriyorsun oğlum, veriyorsun. Haydi. Aha, OTW geldi. Ne geliyorsun OTW'den? Robert Lewandowski geliyor. 91 rating. Let's go diyoruz Lewandowski'ye. İşte bu be oğlum. İşte bu ya. Atacaksan böyle at. Değil mi? Let's go diyoruz ya. Daha bir OTW paketimiz daha var. Arkası Carrasco, Firmino, Carvajal. Var mı kadroya girecek başka kart? Sabitzer falan filan. Sağ bek Bah. İyi duruyor lan kart. Ne? Portekiz Ligi bağlayamayız ki. Falan filan Buruma gelmiş. Brozovic 86 umarım satılabilir. Ayda. Ayda. Neyse bunu geri alırız. Hızlı satayım, geri alırız onu. Güzel güzel. Abi şuna bak ya. Yavaş ama bizim kadroda da oynar yani. RTG anlatabiliyor muyum? Plasesi var, ayak dışı var. Mis gibi. Şimdi gelelim baba OTW paketimize. Bu paket garanti OTW paketi. Bundan bir de Haaland'ı aldık mı var ya, RTG uçar uçar. Uçar yani. Sana o kadar söylüyorum. Yapıştırdım gitti abi.
Tchouaméni. Tchouaméni oynar gibi lan bizim kadroda. Ne dediniz o işe? Pogba aldım ben. Tonali'yi satıp oynattık gibi. Ne dediniz o işe? Ön izlememizi de açalım. Ön izleme ne lan bu? Libertadores. Tchouaméni sağlak değil mi? Leva'yı çok merak ediyorum. Uzun oyuncular fena değil diyorlar bu sene. Paket açılım kısmını sadece. Bir de ardından kadroyu kurup kadroyu gösterip sonra pat şeye geçiş. Görevlere. Robert Lewandowski İlk defa toplu buluşuyor. Theo'yu nasıl durduracağız orada? Bu arada kamera açısını tele yayın yaptım. Nasıl olmuş? Leva harika top. Rashford, Antony. Alır mı? Aldı, vallahi aldı. Ama ağırlıktan vuramadık. İnti, inti, inti. Kalma önüne. Alo. FIFA alır oynarsın o şekilde değer. 1000 lira hiçbir oyuna değmez yani. Öyle bir şey yok. Oyun lan bu. Hemen bakacağım. Ya uf. Leva ilk golünü atıyor. Kulübe hoş geldin dostum. Hoş geldin. Yetişti. Yine Theo. Yapma. Offside. Oh. Bir seken topu daha kaldıramazdım ya.
Like the city, I am tired of the same people
Helal lan Ter Stegen.
Pogba affeder mi? Affeder mi oralardan? Açmayacaksın önünü. Aferin Pogba. İşte bunlar için duruyorsun oğlum sen burada. Affetmez arkadaşlar. Trivela affetmez. Yemeyeceğiz değil mi böyle bir şey? Yan tırstım. Diye bir yeni girdin aktın gittin oğlum oradan. Lan dursana. Ah lan. Daha draft oynayacağız arkadaşlar. Draftta bayağı paket kasacağız, durun. 4600 FP'miz var Ultimate sürümden gelen. <laughs> Anthony'nin şuta bak. GG. Aa, kesemedik. O ne o ne? Alo Ibanez neyi izliyor kanka bu? Herif böyle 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 topu izledi ya. Yanından geçti gitti top ya. Kötü stoper de bir ayrı kötü oluyor ya. Rashford aslan aslan. Geçti offside'dı zaten. Kanka herif arkandan geldi aldı. Bir bana mı ağır bu oyun? Deliriyorum şöyle olunca ya. Leva'ydı bu arada. Kesene bereket. Robert Lewandowski affetmez. Pogba'nın müthiş pası. Pogba çok iyi ya valla. Aşırı memnunum Pogba'dan. Herif ileride çok kalabalık değil mi? Ter Stegen adamsın. Handanovic yerdi bu golü. Benim sağ bek nerede? Ortaya gitmiş. Herif ileride 180 kişi sanki. Bu nasıl bir taktik oğlum? O ne lan? Çıktı. Güzel. Temiz. Yenemeyeceğini anladı herhalde. Leva hızlı başladı. Bu adamda da Leva var. OTW mi acaba benimki mi? Gerçi şu an bir fark yok zaten OTW ile Golden. Az çok iyiydi lan.
Çok boş ya. Yok ya. O neymiş oğlum? Bu kaçtı ayağından. Pogba ya. Pogba ya. Bu oğlum işte. Büyük topçu. Vallahi affetmiyor. Ah lan. Şu top geçmemeli abi mesela. Hani adamı önüne tuttum zaten alsın diye. Bir şekilde geçiyor ama. Oğlum Pogba'nın vuruşlara baksana, bu ne ya? İkinci direğimiz. Aferin lan Leva. Kalma önünde, kalma ya. En nefret ettiğim şey şu oyunda. Tackle'ların yarısı adama geri gidiyor ya. Bu ne abi, bu ne ya? Ne yaşıyorum abi ben ya? Ne yapacağız bu stoperlere? Bayağı draft oynayacağız ya. Bir Van Dijk Van Dijk açsak manyak olur ya. Offside. Ne oldu? Saymadı mı golü? Ne yaşadık abi biz? İbanez'e baksana, İbanez'e bak. İçinden geçiyor herifin bak. Son İbanez'in stoperimin içinden geçiyor abi. Ve alıyor şu topu. Başka var mı? Yine İbanez. Ama harbiden futbolda kara gece. Golü vermedi.